Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahve makinesinin kırmızı ışık sorunu ile ilgili video çekeceğim. Bu şekilde kırmızı ışık yanıp sönüyor. Su tankının boş olduğunu gösteriyor. Halbuki su tankına ben suyu doldurdum. Su var ama yine de bu şekilde kırmızı ışık yanıp sönüyor. Arada bir böyle ama bu kırmızı ışık yanıp sönerken komut da almıyor. Yani hiçbir şekilde kahve yapamıyoruz. Sadece o mavi gösterdiği zaman basabiliyoruz. Prizi ters takmayı önerdiler. Bir de onu deniyorum. Hiçbir değişiklik olmadı. Prizi ters çevirmeyle, topraklamayla demek ki ilgisi yokmuş. Şimdi biz su tankını çıkaracağız yerinden. Ancak su dolu olduğu için onu ben bir şekilde bunu açıp kapatıp bu şekilde çalıştırıyorum. Suyunu akıtmak için hemen basacağım. Mavi ışık olduğu zaman. Gördüğünüz gibi komut aldıramıyorum. Daha önce açıp kapattığımdaki mavi ışık geldiği zaman komut alıyordu. Bunu çeviriyoruz. Şu su tankını çıkaracağım. Şu daha önce çıkarmadım hiç. Fazla bir zorluğu yok. Biraz böyle bastırarak çekiyoruz. Şimdi içini kontrol edeceğim ben. Bakalım ne gibi sorunları var. Şimdi flash'ı açmam gerekiyor. Evet, flash'taki görüntü yeterli olmadı. Ben burada ışık tutuyorum. Evet, Eğer bir yamulma var zaten burada. Ben onu bir elimle biraz düzelteyim. Kalkayım temas etmesi için. Evet, priz takılı bir şekilde elledim. Elektrik çarpması oluşabiliyor. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Yamukluğu biraz düzelttim. Şuraları da açmışken temizleyeyim. Evet, sanırım sorunu halledecek. Eğer silmekle olmayacaksa, olmazsa şurayı biraz zımparalayabilirim. Evet, şimdi tekrar su tankımızı yerleştiriyoruz. Aynı şekilde iyice bastırıyoruz oturması için. Evet, su az vardı zaten şu an. Biraz ışık yandı. Evet, şimdi suyu dolduracağım. Onu gerektiği yere kadar suyu dolduruyorum.
Evet, bu tarafta tekrar su aldı. O da bir sorun. Tekrar ben bunu dolduruyorum. Tekrarlayacak mı aynı sorun? Sadece suyu kaynatıyorum. Şu an kahve yapmıyorum. Evet. Bu şekilde sorunu ortadan kaldırmış olduk. Faydalı olacağını umduğum için bu videoyu çektim. Çünkü bu sorun hakkında ben çok inceledim, araştırdım, uğraştım. Halledemedim. Evet, her iki tarafta da aynı şekilde tekrardan su aldı. Diğerinde bakalım tekrarlayacak mı? Evet, şimdi de kahvemizi yapalım. Evet, kahvemizi pişirdim. Evet, güzel bir kahve pişirmiş oldum. Bir de şurayı erken erken, eğer çok sürekli kullanıyorsanız bu şekilde bak karartılar kahve şeyini bırakıyor. Onları arada temizlemek gerekiyor. O yüzden oradan ki sensörler de görmeyebiliyor. Evet, bu şekilde burayı da temizleme yapmamız gerekiyor. Kırmızı ışık sorununu hallettik. Tekrar su atma olayı bitti.
Afiyet olsun sizlere. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videomu beğenip paylaşmanızı, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar bu gibi videoları çekmek için çok önemli. Motive oluyoruz. Desteklerinizi bekliyorum.